Hanımlarla. Kendilerini aldım buradan.
Ses kontrol, ses, deneme. Araştırılması projesi kapsamında Türkiye genelinde uygulanan yirmi beş Ülkemizde iki milyon iki yüz bin ton kütlü pamuk üretimi gerçekleşiyor.
Özellikle teknolojik olarak geliştikçe, bilim ilerledikçe, yapay malzemeler çoğaldıkça öze dönüş, doğala dönüş, çevre hassasiyeti de gittikçe buna paralel olarak artmakta. Ve zaman içerisinde biz yeni şeyleri, teknolojik malzemeleri, doğal olmayan malzemeleri ne kadar çok kullanmışsak o kadar da çevreye zarar verdik. Bunu bertaraf için belki kendi haline, doğal haline döndüremiyoruz ama doğal haline en yakın hale getirebilmek için çok fazla emek sarf etmek, kaynak sarf etmek zorunda kalıyoruz. Ancak bugün bu geliştirilen sarı gelin ve gelincik gibi doğal renkli ürünler hem bizim tekstil sanayinde boya kullanmamızı, o boyanın çevreye verdiği zararı önleyecek. Hem bizim enerji kullanmamızı, kaynak kullanmamızda tasarruf sağlayacak. Hem de üretilen ürünlerin daha sonra bertarafı nedeniyle çevreye oluşabilecek zararların da giderilmesini sağlayacak. Dolayısıyla en başta kendi insanımız ve tüm insanlıkta doğal malzemelerden üretilmiş kıyafetler giymiş olacak. Dolayısıyla bu ve benzeri çalışmalar hem özelde ilimiz için hem de insanlık için gerçekten çok önemli çalışmalar. Bundan sonra ülkemiz sanayinde ve dünya sanayinde kullanılan doğal ürünlerle ilgili öncü olur, liderlik eder ve çok süratli bir şekilde de bölgemize intibak eder ve bol bol üretir, bol bol çiftçimiz kazanır. Adana tarım şehri değil tabii, aynı zamanda sanayi şehri. Ben bunun bir ileri aşamasını bekliyordum. Yani pamuğun da işlemi.
Ne kadar daha dayanıklı olursa o kadar iyi olur. Ama bunun tabii evet.
Gelincik daha ince gibi, değil mi?
Evet, evet. Olduğu için e, biz çok fazla artık şey yapmayacağız. Daha farklı farklı renkler üzerinde çalışacağız.
Rengi birbirine sonra koyulaşıyor mu?
Evet. Şimdi şey zaten en en koyu rengi şu, şu olacak, şu şey. Tabii bu yağmur da yağmur tabii bu ilk yağmur da vurduğunda biraz daha bozulmuş olur şey.
Açtığında beyaz mı oluyor rengi?
Kirleniyor. Tamam.
Ay sen var hemen gelin.
Teşekkür ediyorum.